Kafirler, müşrikler, Nemrutlar, Firavunlar harıl harıl çalışıyor ey Müslüman. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sor kendine. Adamlar yeni dünya düzeni adı altında küresel kafirler, Nemrutlar, Firavunlar, Deccallar, Deccal'a hizmet edenler. Yani Deccallar derken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yalancı deccallar çıkacak diyor. Bakın dikkat edin. Söylüyor. Deccal'a hizmet edenlerden de bahsediyorum aynı zamanda. Deccalizm, paganizm, kafirler, ateistler, müşrikler, Yahudiler, Hristiyanlar, yeni dünya düzeni adı altında Nemrutlar, Firavunlar, günümüzün Nemrutları, Firavunları harıl harıl çalışıyor. Peki sen ne yapıyorsun ey Müslüman? Ne yapıyorsun? Zulmü elinle, dilinle engelleyebiliyor musun? Bütün gücünü ortaya koyabiliyor musun? Bütün bunlara benim gücüm yetmiyor diyorsun. Tamam eyvallah. Peki o zaman dua da edemiyor musun? Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine başvurmuyor musun? Ey Müslüman, çalışman lazım. Gece gündüz harıl harıl çalışman lazım. Kafirler akşamdan sabaha kadar çalışıyorsa sen yirmi dört saat çalışman lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle her zaman kendi dinini ve kendi dinini savunanları sevecek. Allah Azze ve Celle kendi tarafında olanları sevecek. Allah Azze ve Celle bunlardan razı olacak. Sen ne yapıyorsun ey Müslüman, sor kendine. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar zor durumdayken ne yapıyor? O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı kunut yapıyor. Bakın kunut sadece vitirde değil, bu toplum böyle bilir. Hayır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beş vakit namazda da kardeşler, hatta her iki rekat namaz kıldığında abdest namazı var ya, hani Bilal Habeş radıyallahu anh her abdest alışında iki rekat namaz kılıyor ya, bütün sünnet namazlarda, nafile namazlarda, rükudan sonra son rekatta Semiyallahu hamide dedikten sonra Rabbena lekel hamden kesiren tayyiben mübareken fih veyahut da Rabbena lekel hamd dedikten sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Ellerini açıyor, kunut yapıyor. Peki bu kunutta ne yapıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Müslümanlara dua ediyor, kafirlere ise beddua ediyor. Sen ne yapıyorsun? Allah Azze ve Celle'nin bir mahkemesi var. Bakın sahabeler zor durumda kaldığında o örtüsüne dokunan, örtüsüne dokunulan kadın ne yapıyor kardeşler? Örtüsüne dokunulan kadın onu Allah'ın mahkemesine sunuyor. Ondan davacı oluyor, şikayetçi oluyor. Allah ona cezasını veriyor. Daha başka çok örnekler verebiliriz. Zulme uğrayanlar ve şu anda bütün dünyadaki Müslümanlar zulüm altında. En önemlisi kardeşler, Filistin'deki, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz zulüm altında. Yeni dünya düzeni adı altında havadan zehir atmalar kardeşler. Ondan sonra insanları farklı farklı oyunlarla yeni öldürme projeleri, yeni salgın hastalık projeleri, Birçok projeler yaparak kafirler boş durmuyor. Harıl harıl çalışıyor. Seni modern bir köle yapmak istiyor. Oysa Müslüman Abdullah'tır. Sadece Allah'ın kulu kölesidir. Sen la ilahe illallah tevhidini dosdoğru yaşıyor musun? Adam gibi adam olan bir Müslüman mısın? Yoksa bir taraftan Allah deyip bir taraftan yallah mı diyorsun? Kendine sor ey Müslüman. Bak beş vakit namazda Müslümanlara dua, kafirlere, din düşmanlarına, Müslüman düşmanlarına, kafirlere, müşriklere, nemrutlara, firavunlara, şeytanlara, şeytana hizmet edenlere, tağutlara, tağutla hizmet edenlere, deccalizme hizmet edenlere ve bunlara bu bu kafir düzene hizmet edenlere sen Allah'ın mahkemesine şikayet ediyor musun? Onlardan davacı oluyor musun? En azından bunu yapman lazım ey Müslüman. Allah'ın mahkemesine sunman lazım. Allah Azze ve Celle'ye gece yarılarında kalkıp iki rekat namaz kılıp veyahut da başka bir zaman Ya Rabbi şu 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 insanlar zulmediyorlar, Müslümanlara zulmediyorlar. Ya Rabbi insanlara zulmediyorlar. Ya Rabbi doğaya, ağaçlara zulmediyorlar. Ya Rabbi şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ben bunlardan davacıyım ya Rabbi. Senin mahkemene geldim. Senin mahkemende asla adaletsizlik olmaz, haksızlık olmaz. Ben bunları senin mahkemene getirdim. Bunlardan davacıyım ya Rabbi. Şikayetçiyim ya Rabbi. Bunların cezalarını kes ya Rabbi. Bunlardan hakkımızı al bize ver ya Rabbi diyor musun? İşte bu mahkemeye başvurduğunda mükemmel bir sonuç çıkacak. Bütün Müslümanlar topyekun Allah'ın mahkemesine başvuracak. Madem elinden bir şey gelmiyor, elinle cihat edemiyor, dilinle cihat edemiyor. Kalben, bu kalben en zayıf noktasıdır. Ama işte dilinle kardeşim bak, dilinle Allah Azze ve Celle'ye yalvaracaksın. O zulmü duyuracaksın. O zulmü engellemiyorsan insanlara duyurduğun gibi o zulmü yapanları Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine sunacaksın. Dava açacaksın, şikayetçi olacaksın. Ya Rabbi sen şu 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 falan falan kullarından şikayetçiyim, davacıyım diyeceksin. Adam gibi adam olan Müslümanlık bu. Elinle cihat edemiyorsun, dilinle bedenle cihat edemiyorsun. O zaman işte dilinle bak, dilinle Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine onları şikayet edeceksin. Elinden ne geliyorsa yapacaksın. Beden gücünde, mal gücünde, her şeyinde her şeyi ortaya koyacaksın. Bunlar yoksa Allah'ın mahkemesine başvuracaksın. Bunlardan davacı olacaksın. Bunlardan şikayetçi olacaksın. İşte o zaman Allah Azze ve Celle mutlaka samimi kulların duasına cevap verir. Müslüman zor durumda olduğunda, mazlum olduğunda o zalimler, bakın o zalimler Allah'a şikayet ettiği zaman kafirleri, Nemrutları, Firavunları, mazlumun duası da bedduası da kabul olur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman Allah'ın mahkemesine başvuracaksın. Bunlardan davacı olacaksın. Davayı kazanan sen olacaksın. Neden? Sen Allah'ın tarafındasın. Sen tevhid tarafındasın. Sen Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini, Resul'ün hadislerini savunan taraftasın. Bakın adamlar harıl harıl çalışıyor. Adamlar Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri imha etme kararı bile aldılar. Bunu bile oynadılar. Bunu bile onaylayıp Kur'an-ı Kerim mealleriyle oynuyorlar. Ayetleri tahrip ediyorlar. Hadisleri tahrip ediyorlar. Adamlar harıl harıl Allah'ın dinine saldırıyorlar. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onun için sor kendine ve bir an önce ayağa kalk ey Müslüman. Ayağa kalk, dimdik dur bunların karşısında. Elinle, dilinle, mahkemeye başvurmanla, beddua bablarıyla, kunut bablarıyla Allah'ın mahkemesine başvur. Kazanan sen olacaksın. Sakın unutma ey Müslüman. Allah'a emanet olun kardeşler. Bu konu çok uzun. Kısaca bahsetmeye çalıştım. Dimdik durmamız lazım. Şu anda vakit dimdik durma zamanıdır. Tevhidi idrak edip Allah'ın tevhid dini için harıl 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 Allah'ın dini için çalışmak zamanıdır. Sakın unutmayalım. Elimizden gelen her şeyi ortaya koyalım ki kazanan biz olalım kardeşler. Kafirler her zaman kaybetmeye mahkumdur. Bunu unutmayalım. Yeter ki biz karşılarında dimdik duralım kardeşler. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.